Gördüğünü ben de görüyorum geri zekalı. Orospu çocuğu ya. İçe içe çıkacağım lan birayı. Görürsünüz ha, içmeyeceğim, bu kalsın.
Abi adam dökerse.
Hele bir döksün lan.
Kimi döker?
Hele bana böyle bir dokunsun var ya.
Sikimi döker.
Bana git desin giderim. Dokunursa onu var ya, elini kırar sokarım onu götüne. Bir daha sıçamaz hayat.
Göt ister.
Orospu çocuğuna bak lan.
Güvenlik yok. Sen hiç bok yapamam sen.
Şefiydi galiba piçlerin. Anasını avradını siktim bunu. İçeri atsın lan beni, onu var ya. Aynı gün çıkartırlar beni. Ama onu var ya yaşatmam lan. Orospu çocuğu sinirim bozdu şimdi.
Birader içtin mi sen ya?
Yok lan.
İçmedin mi?
Ne içtim ki oğlum?
Abi yere dökmeyin bari de o mevzu olmasın yani ya.
İçmiyorum. Oğlum her kuşlar sıçıyor zaten, bir şey yapmış. <laughs> Ya. İnşallah geri gelirsin. Kötü oldu. Ağacı koruyorlar.
İnsana korumuyorlar.
Geri.
Sik var.
Ya şunu susturun da.
Kardeşim ha.
Sikerim ağzını senin ha.
Dallamaya bak lan.
Ne?
Hadi.
Poşetin içine döküyorsun.
Çekin de bari adam gelsin çöpleri atsın giderken bari. Bizi yormasın.
Abi o zaman da çöp attık diye ceza keserler.
O atacak zaten çöpü.
Ya işte biz çöp buraya çöp bıraktık diye ceza keserler.
Gazeteler kalsın da geri. <laughs> Geri geleceğim.
Hadi cendere. Ben çekeyim, versen şunu.
Oğlum
Yapma lan.
Ver.
ormanı yakacağız şimdi ya.
Ver ver.
Hadi.
Çal sen cendereyi hadi.
Gerilim müziği verelim ya.
Ufuk, Ufuk gelirdi abi. Hadi sen, sen de konuş abi.
Ufuruk.
Gelir.
Konuşamam şimdi. <laughs> Müzik altında konuşamam abi. O gelecek buraya. <laughs> Geri gelecek. <laughs> İnşallah gelir. Dallama lan. Üç kişi de tek dolaşsana lan. Götü olanı tek dolaşsın. Eğer çıtı çıkarsa ben abi şeyi sokarım kendime lan. Orospunun evladına bak.
Adam abi gaza geliyor hadi. Baş...
Neredeydin lan sen? Gel gel senin ananı sikeyim gel.
Abi kalkalım.
Nereye kalkıyor ya?
Niye kalkıyorsun abi? Niye kalkıyorsun? Sikerim ha.
Abi ne korkuyorsun sen ya?
Korkmuyorum abi, ben sizin adınıza, yoksa ben kendim
Paraları paraları sen vereceksin abi zaten. Bizde para yok. yüz yirmi yedi milyonu sen çıkaracaksın kişi başı.
Oğlum ben kendiminkini çıkaramam ki.
Bilmiyorum abi, çıkaracaksın artık.
Yerinden çıkartamam.
Ne var lan?
Ne varsa sende var oğlum. Kırık Nike'lı.
Sende de var. Puh, he.
Arada kurunun yaşı, yanında yaş da yanacak haberi yok.
Bu piç bilerek içmiyor ha. Bu bilerek içmiyor.
<laughs> Kola içiyor.
Onu, ona da keserler.
Onu da kesecek.
Tam adam geliyor, Kasım tadına bak tadına bak.
Ver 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 at önüne.
<laughs>
<laughs> Hepsini atıyorsun yere.
Harbiden Hiçbir şey,
Şimdi ne yapacağız abi?
Ka diyeceğim ki Kasım az iç oğlum ya.
oturuyoruz işte.
Tamam o zaman bunları kaldıralım.
Anladık kızdan ayrıldım da niye bu kadar içiyorsun?
Abi adam bunları alacak. Gideceksiniz bir ikişer tane daha alacaksınız.
Alsın döksün o da.
<laughs> Onları içeceğiz.
Ama gelsin. Tamam birader biz gidiyoruz deriz. Bizi takip etmeyecek ki, dolaşacağım lan burada diyeceğim.
Yok oğlum gitmiyoruz. Hayır hayır gitmeye gerek yok, alsın biraz.
Ne gidiyorsun abi? Siktirsin, alsın biraz da üstüne otursun.
Gel oturalım aga.
Ha.
İple kendi içecek ha.
Bok içsin.
Burada diyecek grup güvenlik. Sanki üç tane yıldız var. Öyle de
Var.
Maraşal
Bir tane
şekilde var.
sanki ama.
yıldız var. Hey, hey bawe mi?
Geri zekalı.
Medigora boy senin.
<laughs> İşe bak ya. Sen tut ağacı koru lan öküz. Ama diyeceğim orada kızı sikti. Sen bir şey demedin. Gelmiyor ki piç. Ne güzel lan, seks serbest, alkol yasak. <laughs> Kardeş seksin olduğu yerde alkol de vardır, sigara da vardır, sigara da vardır.
Onlar kaçmışlar mı?
<laughs> Kalkmışlar mı? İyi.
Kalkmışlar daha rahat sıkarsın abi.
Hı.
Adam hem önden çekti hem arkadan çekti, gördük burada.
Sen iniltileri duyma gel. <laughs> Biz iki türkü söyleyelim.
İki şıngırdamaya geliyorlar zaten. Ama onlar değil.
Geliyorlar.
Tamam geliyor.
Hadi abi çekin çekin hadi. Adam geliyor şimdi, dur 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 dur. <laughs> Dur bir fırt daha. Sen niye gidiyorsun?
Abi dur, şunları nasıl çekeyim ben? Çekeyim mi adamları da?
Çek abi çek. Yani böyle bizi çekiyormuş gibi yap.
Çek.
Bizi çekiyormuş gibi yap adam.
Geliyorlar mı?
Geliyorlar abi.
Tamam hadi hadi.
Hani oğlum ben niye görmüyorum ya?
Hadi hadi tamam. Tamam hadi.
Onlar değil ya.
Ufuk dur dur. Gelsinler öyle konuşuruz.
Cennere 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 cennere.
Diyeceğim kardeşim.
Hadi.
İçeriden şartlı çıkmışım, bana bulaşma. Şerefsizim, yakarım seni ha. Kendimi de yakarım, seni de yakarım. <laughs>
At onu da.
Niye böyle bir anda böyle oldu?
Abi bırak ya, böyle dolu gibi kalsın, al deriz adama.
Bu adam bir tane ya.
Bırak ya, otur ya.
Ama ben bunu içmeyeceğim. İçe içe git.
Ya.
Abi otur ya.
Ya otur oturduğun yere ya.
Abi ne tırsıyorsun ya?
Sen de bir otur ya.
Tırsmıyorum, ben her yola varım, fark etmez de. Haklı davranmak lazım.
<laughs> Espri yap, adamlar kaçar. <laughs>
Zamandan kullanırız en azından.
Cevap vermek istemiyorum.
Cevap veremiyorsun.
İstemiyorum.
Çekirdeği versene.
Neyse ya, bu soğuyor, ben bunu içeyim.
Isınıyor.
Var içeride bir tane daha oğlum, yeter.
Şimdi bunlar ısınacak, o tekelciden ben söz aldım, değiştirecek.
Değiştiririz sonra.
Keşke vodka modka alsaydık arkadaş, meyve suyu niyetine.
Ananı harbiden ha.
Abi onları götür vodka alabilirsin. Kalan parayla da.
Ha, olmaz mı?
Ama buz buz lazım.
Buz lazım değil abi.
Buza ne gerek var ya?
Meyve suyu içiyoruz diyeceksin ya.
Meyve suyunu soğuk alırız.
Ya buz lazım. Buzsuz vodka mı içilir?
Ya abi sus sen, illa bir fantazi kuracaksın ama ya.
Olmaz.
Harbi ya. Abi limon suyuyla vodka lan.
Ama ben şimdi geğiririm ha.
Limon suyu.
Böyle sikiyorsun, ben gaz yapıyorum. Alırız vodkayı abi. Tamam kardeşim, meyve suyu içiyoruz ama onlar da orada sikişmiş. <laughs>
Abi cin alalım ya. Vodkayı boş verin.
Tonik de alırım.
Vodka güzel.
Ama bak.
Cin cin daha iyi abi. Be, kayarız biraz.
Adam gelsin kalkalım.
Niye kalkıyoruz abi?
Abi kafam güzel.
Abi kalkıp birisi gitsin vodka alsın.
Tamam Zafer gider.
Niye ben gidiyorum ya?
Laf ağızdan çıktı bir kere.
Abi yolu bilen gidecek ya.
Zafer gidecek dedi.
Senin aklın